Evet, selam herkese merhabalar. Yeni bir transfer haberinden ve yeni bir videodan tekrardan beraberiz değerli izleyenler. Biliyorsunuz transfer harekatına hızımızı kesmeden e, ve haberlerini yapmaya devam ediyoruz. Özellikle Süper Lig'de olmak üzere, Süper Lig başta olmak üzere birçok transfer harekatı hala sürüyor değerli izleyenler. E, yanı sıra İspanya La Liga'dan biliyorsunuz ki dünyanın çoğu büyük kulüpleri şu an FIFA Kupası'nda olduğu için, FIFA Kulüpler Kupası'nda olduğu için değerli izleyenlerimiz, e, orada da transfer hareketliliği bir hayli söz konusu. Yani futbol her daim devam ediyor değerli izleyenler. Şimdi sizlerden hemen bir ricam olacak değerli arkadaşlar. Videomuza geçeceğiz, transfer haberine geçeceğiz ancak e, biliyorsunuz ki çekilişlerimiz sürüyor. Çekilişlerimize katılım sağlamak isteyen değerli izleyenlerimiz, e, yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. on bin abone hedefliyoruz. Bu on bin abone içerisinde değerli izleyenler, eğer sizler de hani bir hediye almak istiyorsanız, eğer sizler de bir çekilişte e, kazanmak isterseniz yapmanız gereken tek şey abone olmaktır. E, aboneliklerimize özeldir çekilişlerimiz. E, abone olacağınız her bir hesap için ayrı bir şansınız bulunmaktadır değerli izleyenler. Yani farklı hesaplarınız varsa oradan da abone olabilirsiniz. E, tamamen aboneliklerimize özel olduğu için hangi hesaba çıkacağı belli olmuyor değerli izleyenler. beş adet Galatasaray, beş adet Fenerbahçe ve beş adet Beşiktaş forması olmak üzere yirmi Temmuz'a kadar çekilişimiz devam edecektir. Bilginiz olsun değerli izleyenlerimiz. Hemen videomuza geçiyoruz. Biliyorsunuz ki Alexander Sørloth değerli arkadaşlar bir zamanlar Trabzonspor'da forma giymiş Norveçli futbolcu. Değerli izleyenler, şu anlık için Atletico Madrid'de forma giydiğini söyleyelim ki zaten FIFA, FIFA kulüpler arası maçlarında da görüyoruz. Hani özellikle performansından söz ettiriyor ama her ne kadar Atletico Madrid'de forma giyse de değerli izleyenler, oyuncunun mutlu olmadığını ve e, büyük olasılıkla takımdan ayrılacağına sıcak bakılıyor ki takımda bir hayli bir problem yaşanmıştı. Hem Alexander Sørloth hem de e, teknik direktörle ilgili değerli izleyenler. Bunun dışında <clears throat> Fenerbahçe'nin oyuncu tarafında istekli olduğuna özellikle hemfikiriz değerli arkadaşlar. Fenerbahçe oyuncu istiyor. Oyuncu Süper Lig'e gelmeye sıcak. Özellikle oyuncunun e, yegane hedeflerinden bir tanesini de değerli izleyenler, kendini tekrardan UEFA Şampiyonlar Ligi'nde görebileceği, e, yani en üst liglerde görebileceği bir e, takımda oynamak istiyor. Fenerbahçe'nin gerçekten özellikle oyuncuya talip olduğunu e, ki zaten Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi ön eleme turlarında oynayacağını biliyoruz. Sørloth'a gel bizle oyna, senle beraber Şampiyonlar Ligi'ne çıkalım tarzında menajerler ayrıcalığıyla bir, bir takım göndermeler yapılmış değerli izleyenler. E, menajerler ayrıcalığıyla keza aynı şekilde durumu sorulmuş. Oyuncunun ayrılıp ayrılmayacağına dair, oyuncunun ayrılmasına sıcak baktığı yönünde bir takım iddialar var değerli izleyenler. Sørloth Fenerbahçe'ye gelebilir. Fenerbahçe Sörloth'u alabilir. Bunlar tamamen e, olabilecek potansiyelde şeyler. Çünkü E, zaten oyuncu ayrılmaya sıcak. Atletico Madrid oyuncuyu elden çıkarmaya sıcak bakıyor. Bu durumda herhangi bir zorluk yaşanmayacağına inanıyoruz. Ki nitekim zaten Avrupa'dan da büyük tekliflerin Sørloth için şu anlık yaptığını e, görmedik, yani en azından duymadık diyelim değerli izleyenler. Fenerbahçe'nin bu konuda elinin sıkı ve ciddi bir şekilde olduğunu söylemekte fayda var. Alexander Sørloth adım adım Fenerbahçe'ye mi geliyor diye artık haberler yapmaya başladı. Nitekim bazı haber kanalları da değerli izleyenler e, transferin e, habercisi olacağız. Transferi takip etmeye devam edeceğiz. E, olursa gerçekten çok çok güzel olur. Alexander Sørloth çok üst seviye bir futbolcu gerçekten. El Nesyri Fenerbahçe'den ayrılacak mı? O da bir şu an kafaları karıştıran sorulardan. El Nesyri kadar iyi bir futbolcu da pek rastlanmaz değerli izleyenler. Farklı bir takımda olsaydı gerçekten daha iyi işler yapabilir miydi? O da kafaları karıştıran sorular arasında değerli izleyenler. Ee, şimdi videomuzun sonuna geldik. Ee, transfer harekatları, özellikle transfer haberlerine devam edeceğiz. Gerçekten sansasyonel transfer haberleri var. Özellikle çalkantılı transfer haberleri duyacağız. Özellikle hem Avrupa basınında büyük yankı uyandıracak hem de Türkiye basınında büyük yankı uyandıracak Süper Lig'de transfer haberlerini göreceğiz değerli izleyenlerimiz. Hem dünya basınından hem Süper Lig'den transfer haberlerine devam edeceğiz. Sizlerden ricam, e, videonun başında da değindiğim gibi çekilişe katılım sağlamak isteyenler sadece kanala abone olsun. Farklı hesaplardan olabilirsiniz. Diğer hesaplarınız varsa, birden fazla hesabınız varsa onlardan da kanala abone olun değerli arkadaşlar. Şansınızı bu şekilde arttırmış olursunuz. yirmi Temmuz son. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle değerli izleyenler.